Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere ilk defa, ilk defa mı? Hayır, ilk defa değil. İlk defa değil, peçete videosu da yararlıydı. İlk defa yararlı bir video paylaşacağım. Aa, şurayı kim sildi? Neyse. Ee, bu bal e, yanarsa gerçek olmadığı ortaya çıkıyor. Yanmazsa da gerçek olduğu ortaya çıkıyor. Bir dakika. Yanarsa gerçek olma. Tamam, aynı şeyi söylüyorum. Şimdi ben bunu yakmak için hemen şurada, gerçi bu da ıslandı. Yeni bir kalem getireyim şuraya. Hemen şuraya gelsin. Geldim. Aa, ben şuraya getirecektim. Neyse ya, çok da önemli değil. Hemen şunu balı buna aktarayım. Oo. Karnım acıktı ya. Şöyle. Bu ne abi, ben tadından anlayamam ya. Balı da pek sevmem. Şimdi güvenlik için altına evet bunu koyuyoruz. Niye güvenlik? Etraf bal olursa temizleyemeyiz. Tabi yere damladı bile ya. Bu ne ya? Üf. Elim gene pis oldu. Şimdi yaklaştırıyoruz. Eğer böyle karamelize olursa diyecektim. Hiçbir şekilde karamelize olmadı diyecektim. Şu an Aa, <coughs> Aa, burnum yandı. Aa! Bal mı yandı, kalem mi yandı anlayamadım. Mal gibi deney ya. Kağıt üstünde yakayım dur. Bak gene mi bal yanmıyor ya? Bal yanmıyor. Ama eğer e, bu gerçek... Sön lan. E, bal yanmadı. Demek ki bu bal gerçek balmış. Oğlum, gene batırdım ortalığı. Eğer bal yansaydı böyle kömür gibi, böyle karamelize gibi bir şey hale alsaydı, anlayın ki o bal E, merdiven altı bal, o glikoz şurupları vesaireden yapılan bal. E, eğer öyle bir bal gördüğünüzde yemeyin demiyorum. Gene yiyin ama öleceğinizi bilerek yiyin. E, başka videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bana destek olursunuz. Beni destek olursun aman. Son bir daha söyleyemedim. Bir sonraki, bir sonraki video. Hayır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.